Serbest sekizden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Sivasspor maçının öncesini konuşacağız. Bu maçta Fenerbahçe nasıl bir on bir ile sahada olur? Sivasspor'a karşı nasıl bir oyun oynar? Ne eksik? Yani en son yine Fenerbahçe'nin istemediği bir skorla karşılaştık. A Z Alkmaar karşısında maalesef maçı kaybetti Fenerbahçe. E, ligde ama kazandı son maçlarını. Son olarak Trabzonspor deplasmanında kazanmayı başardı. Yukarıya doğru daha kalıcı bir ivme için neye ihtiyacı var Fenerbahçe'nin? Bunu birlikte değerlendirelim istiyorum. Sizin de değerli yorumlarınız eşliğinde. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi maça saatler kaldı zaten. Fenerbahçe nasıl bir on bir ile sahaya çıkar ve daha doğrusu nasıl bir on bire ihtiyacı var? Bence daha çok bunu konuşmamız gerekiyor. Çünkü yani A Z Alkmaar maçını izlerken ya da önceki maçları izlerken Fenerbahçe'de şu eksikliği görebiliyorsun. Kasım ayının ortalarına geldik artık. Kasım ayındaki milli araya geldik. Yani neredeyse devre arası transfer dönemine geleceğiz. Ee, ve Fenerbahçe'de henüz bir oyun, oyun alışkanlığı oluşmadı. Çok iyi maçları var. Hani iyi planlanmış maçlar var. Mesela United maçı onlardan bir tanesiydi. İyi reaksiyon verilen maçlar var. Trabzonspor deplasmanında olduğu gibi. Ama bu e, o maçtan sonra dedim ya, depoyu doldurduğu motivasyon anlamında. Mesela bunun daha kalıcı olması gerekiyordu o çıkışın. A Z Alkmaar karşısında yine bir durgunluk oldu. E, sanki bunun en belirgin sebebi ya Fenerbahçe'de bir oyun alışkanlığının oturmamış olması ve bu da e, ilk on birle fazla oynandığı için de olabilir diye düşünüyorum ben. Şimdi tabii ki rotasyona ihtiyaç oluyor bu dönemde. Lig Avrupa oynanırken farklı farklı oyuncu tercihleri yapmak durumunda kalabiliyorsunuz. Ama yine de Fenerbahçe'nin bir tane ideal on birine ihtiyaç var. İdeal oyuna ihtiyaç var. Yani diyelim ki on beş gün maç, şu an öyle mesela on beş gün maç oynanmayacak. Çok sakatlık, ceza durumu da yok diyelim. Fenerbahçe on biri, Fenerbahçe oyunu denilince aklımıza bir resim belirginleşmesi gerekiyor artık bence. Mesela geçen sezon böyle bir belirgin resim vardı. Tadic, İrfan Can, Syzmanski, Fred, İsmail, Dzeko önde. Geri dörtlüsü belli. Ferdi, Osayi, Beki belli. Djiku, Becao, stoperler belli. Her zaman söylüyorum. Yani bu dönemin şöyle bir farkı var. Avrupa Ligi daha sert Konferans Ligi'ne göre. Burada tabii ki biraz daha ideal on bire yakın rotasyonlara ihtiyacınız var. Orada mesela Konferans Ligi'nde tamamen farklı on birle çıkabiliyordu Fenerbahçe. Evet, bu da kabul ama yine de Kasım ayında Fenerbahçe'nin en iyi futbol oynayan on biri bu. En iyi futbol oynayan oyun tarzı da bu diyebileceğiniz bir şeyin, bir resmin daha belirgin olması gerekiyordu. Bu eksik yani. Mesela A Z Alkmaar maçında Fenerbahçe ideali bu mu? Bilmiyorsun. Bilmediğimiz için işler yolunda gitmeyince oyuna müdahaleler de karışık oluyor. Yani o ideal oyun, ideal on bire yakın bir şey bulununca oyuna müdahale kısmında da daha belirgin oluyorsun. Mesela A Z Alkmaar'ın son maçın, maçın son bölümünde E, acayip bir, çok karışık bir tablo vardı. Bekler, stoperler, orta sahalar birbirine girmiş durumda. Çok kafası karışık bir takım vardı. Bence Fenerbahçe'nin en başta o kafa karışıklığını bir atması gerekiyor. Ee, yani ona ne olabilir? Ki bu maçın on bir, muhtemelen on birinden başlayalım. Ee, bir kere geri dörtlüde hele ki Kadıköy'de oynuyorsanız Osayi Kostic bekler. Yani burada herhalde hemfikirizdir. Oosterwolde'nin yokluğunda Kostic oynar. Osayi Samuel oynar. Kalede zaten Livakovic var. Tandem'den bir tanesi B K olur. B K en iyi stoperi Fenerbahçe'nin şu anda. Djiku sağlıklıysa Djiku oynar. B K'nın yanında sağlıklı değilse yapacak bir şey yok. Nidalar arası da Çağlar oynar. Çünkü Oosterwolde sakat. Başka bir stoper alternatifi Samet de çok güvenilir bir stoper performansı yok zaten. Ee, Çağlar çok kayıp bir stoper performansı olmasına rağmen Djiku parantez içinden Çağlar demek zorundasınız zaten bu durumda. Ee, ama onun da gerçekten bir kendisine gelmesi gerekiyor. Yani biraz Fenerbahçe'ye savunmasına çevirmesi lazım bu oyunu. Biraz daha önde savunma, biraz daha agresif, biraz daha tempolu. E, geri geri kaçarak hem geri kaçıp hem de müdahalesiz bir geri kaçma olmaz yani. O, oraya mutlaka zaten Fenerbahçe teknik heyeti etüt etmiştir yenilen golleri. Orta saha Amrabat oynayacak. Amrabat var. Yanında Fred var. Mesela burada maksimum şu değişiklik olabilir. Yani Fred Amrabat var. İsmail buraya rotasyona e, sokan oyuncusu. E, ön tarafta bazen Syzmanski bazen çift forvet olabilir mesela. Yani bu da ideal on biri değil denilmez. Yani çoğu takım bunu yapıyor zaten. dört iki üç bir ile dört dört iki aynı anda oynanabiliyor. Burada mesela Kadıköy futbolunu buldu dedim ya şeyde, e, Bodrumspor maçından sonra. E, bence Dzeko En Nesyri oynayabilir mesela. Fred Amrabat önlerinde. Dzeko En Nesyri. Uyumlu da bir çift santrafor performansı var ne olursa olsun. Çok dağınık bir takım olmasına rağmen A Z Alkmaar maçın son bölümünde bu iki oyuncunun bağlantısı fena değildi. Hani penaltı pozisyonunda En Nesyri Dzeko'ya verdi. En Nesyri'nin golünde Dzeko onu verdi. Bağlantıları yapıyorlar. Koşu zamanlamaları doğru. Bence buradan oyun çıkıyor. Hele ki yani Kadıköy'de daha kestirme yoldan bekte de Kostic varken daha kestirme yoldan sonuca ulaşmak için bence En Nesyri Dzeko devam yani. Dzeko gol kaçıran performansı olmasına rağmen söylüyorum bunu. En Nesyri ile oynayınca orada ceza sahasındaki sayısal çokluk daha kafa karıştırıcı oluyor rakip savunması adına. Ee, ki Sivasspor'da da o direkt hücumlarda etkili olabilecek Manay'ın da olmadığını düşünürsek. E, burada Fenerbahçe'nin direkt hiç maçı rakibine Sivasspor'u ortak etmeye çalışmadan bence çift santrafor çıkabilir. Dzeko En Nesyri yapıp. Ee, burada yani parantez içerisinde Dzeko, Syzmanski de olabilir. Yani daha dört iki üç bir gibi. Ama bence Kadıköy, Bodrumspor maçında olduğu gibi çok yakın bir on bir ile çıkması gerekiyor Fenerbahçe'nin. İrfan Can yok. Onun yerine Tadic ki bence A Z maçında süper oynadı. O maçtan sonra da hakkını verdim. İnanılmaz işledi orayı.
E, hele ki bu çift santrafor bence çok iyi besler Tadic. Ters taraftan Kostic bekler, besler. Burada Tadic besler. Ha şurada var. Tadic, Kostic birlikte aynı kanatta oynayınca çok daha yüksek bir uyum oldu. Onu gördük. Yani Trabzonspor maçının son bölümünde. E, sanki yeni Ferdi'sini bulmuş gibiydi. Mesela koşu zamanlaması Kostic'in çok iyiydi. Orada bir zaten e, milli takımda da yıllarca beraber oynamış bu iki isim. E, ama bu kez Saint Maximin'in delici rolünden faydalanamıyorsun. Sağ tarafta aynı Saint Maximin olmuyor. Premier Lig'de de bazen sağda oynatıyorlardı. Aynı verim olmuyor. İçe kat etmesi lazım bunun. E, o yüzden yine e, Saint Maximin solda oynayacaktır. E, bence bu Kadıköy formasyonunda Saint Maximin'e de ihtiyaç var. Yani şöyle bir dörtlü var. Her türlü çözüme giden bir dörtlü. Delici, yaratıcı bir kanat oyuncusun, oyuncum var Tadic. E, Saint Maximin var. Dribbling'de delici işler yapacak. E, çift santraforum var. Hem pasör hem ceza, ceza sahasında etkili olabilecek çift santraforum var. Bence Kadıköy oyunu bu olmalı. Ha, en fazla ideal on birde o Fenerbahçe oyun alışkanlığını edinmesi gereken ideal on birde bazen Dzeko çıkar, Syzmanski girer. dört iki üç bir olur. Avrupa listesinde Kostic yok. Kostic yerine Mert girer. Yani biraz daha ideal oyun, ideal şablon belli. Takımdaki tek tük yorgunluklara göre işte Fred yorgun mu? İsmail oynasın gibi tercihlerin daha doğru olacağını düşünüyorum bundan sonra. Ee, yani Fenerbahçe biraz daha bir raya oturuyor olması gerekiyor. Yani şu anda Fenerbahçe hala raya da oturmuş değil. Yani yolculuğa, yani o tren raya oturur, yolculuğa başlar durumu da yok. Hala daha bir inşa halinde gibi. Bence Kasım ayı için fazla bir inşa oldu bu. Ee, bakalım. Ee, zaten maça çok fazla zaman kalmadı. O yüzden sizin de e, dilerim hızlıca değerlendirmenizi alırım bu maç öncesinde. on bir sizce nasıl olmalı konularında. Ee, bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.